Yer kabuğu Türkiye'de Konya'da sürpriz yaptı. Yaygın kanaate göre deprem açısından en az riskli yerlerden biri olarak bilinen Konya'da depremler oldu. Konyalılar dün sabah ve bu akşam meydana gelen iki depremle büyük panik yaşadı. Evlerinin pencerelerinden atlayan ve korkudan bayılan yüzün üzerinde kişi hastaneye kaldırıldı. Çok sayıda kişi de geceyi sokakta geçirdi. Kentteki son durumu Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Akyürek bize aktaracak. Sayın Başkan, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz Oğuz Bey, sağ olun.
Yani dördün biraz üzerinde büyükte bir depremler o kadar yıkıcı değiller. Hatta yıkıcı oldukları söylenemez ama bir panik yaşanmış. Son durum nedir efendim?
Tabii Konya deprem bölgesi kabul edilmediği için, yani o birinci, ikinci, üçüncü derece bölgeler gibi olmadığı için bu birinci derece deprem bölgesinde artçı sarsıntı olarak kabul edilebilecek olan rakamlar, dereceler Konya'da paniğe yol açtı. Aslında deprem nedeniyle yıkılan bir bina ya da depremden kaynaklanan bir yaralanma olmadı Allah'a şükür. O bizim için sevindirici. Fakat panikten kaynaklanan, alışkın olmamanın getirdiği biraz da sarsıntılardan doğan panikten kaynaklanan yaralanmalar, balkondan atlamalar, panik atak halleri, işte tansiyon yükselmeleri, hastanelere epey bir müracaat oldu. Akşamdan bu yana yüzlerce hemşehrimiz bu nedenle müracaat ettiler. Ama depremden kaynaklanan bir bina hasarı, yıkılması yok şu anda.
Hı hı. Yine de görüntülerde izliyoruz Sayın Başkan. Buradan bakıyorum, hasar var elbette. Ama bunların genel olarak kente dağılımı veya oranı yüzdesi pek büyük olmasa gerek. Ne dersiniz?
Şimdi şöyle, yaralayıcı ya da böyle bir bina yıkılıp yaralanma hadisesi yok. Tabii böyle eski binalarda falan bir takım çatlaklar, sıva yıkılmaları ya da minarelerde bazılarında paratonerden kaynaklanan taş oynamaları olmuş. Onlarla ilgili de gereken tedbirler alındı. Yani depremden kaynaklanan bir yaralanma yok ama panikten kaynaklanan bir takım sorunlar Konya'da yaşadık.
Evet.
4,5 ve 4.7'nin dışında tabii 3 derece ya da daha altında artçı depremler oldu. Onlar da küçük, hissedilmesi zor sarsıntılardı. Bütün bunlarla birlikte işte 8-10 saattir biraz da böyle bir gerilim yaşanmış oldu Konya'da.
Peki.
Depreme alışkın olmayan bir bölge olması etkiledi.
Evet. Ama iyi salladı galiba, öyle denebilir mi efendim? Siz de hissettiniz herhalde.
Şimdi 4,5 ve 4.7 derecesinde büyüklüğündeki depremlerde hissediyorsunuz tabii.
Evet. Evet.
Bir uğultu, bir sarsıntı. Görüntülerde de geliyor şu anda büyük bir telaşı.
Evet.
Ama İnşallah ulaşılan en yüksek büyüklük budur. Çünkü 1901'den bugüne kadar tespit edilen 4.7'nin üstünde Konya merkezli bir deprem olmadığını bizim uzman arkadaşlarımız ifade ediyorlar.
Olmamış. Hı hı. Evet.
Uzmanlarla temastayız.
Evet.
100 yıllık periyotta ulaşılan en yüksek rakam gibi gözüküyor Konya merkezli uzmanların verdiği bilgiye göre.
Evet, güvenlik kameralarını izliyoruz. Güvenlik kameralarından gelen görüntüleri tabii sallamış ve büyük bir panik. Sayın Başkan, gene geçmiş olsun diyoruz efendim. Çok teşekkür.
Çok teşekkür ediyoruz. Emniyet Teşkilatımız, valilik hep birlikte bütün tedbirleri aldık.
Peki.
Umarım tekrarlamaz. Çok teşekkür ediyoruz Oğuz Bey.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Dediğimiz gibi Konya deprem riski açısından pek öyle riskli bir yer olarak bilinmezdi. Ama bu depremler meydana geldi. İTÜ Maden Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Naci Görür telefon attığımızda. İyi günler Sayın Görür.
İyi günler.
Konya depremlerle bilinen bir yer değil. Sürpriz mi yoksa beklenebilir miydi? Bunun bir periyodu mu vardı, ne dersiniz?
Yani o bir bakıma doğru tabii. Göreli olarak konuşursak Konya Türkiye'nin deprem bakımından en sakin yerlerinden biri. Ama bu şu demek değil, yani Konya havzasında veya hemen yakınında canlı fay yok demek anlamında değil. Nitekim bu META'nın yayınlamış olduğu canlı fay haritası incelenirse özellikle Tuz Gölü'ne doğru kuzeybatı güneydoğu doğrultulu bir takım fayların olduğu görülür.
Evet.
Keza bugün depremin olduğu, yani dün ve bugün depremin olduğu yeri de incelendiği takdirde yani bu Selçuklu Sille bölgesinde de yine kuzeydoğu, güneybatı, kuzeybatı, güneydoğu doğrultulu böyle birbirini kesen ancak küçük faylardan, canlı faylardan oluşan bir sistemin de mevcudiyeti burada görülür.
Evet.
Dolayısıyla bu noktada depremin olması, bu büyüklükte depremlerin olması bilimsel bakımdan, jeolojik bakımdan anormal değildir, şaşırtıcı değildir.
Evet.
Çünkü burada böyle bir fay sistemi vardır.
Evet.
Bunlar küçük faylardır. Dolayısıyla ben de belediye başkanını dinledim. Dedikleri doğrudur. Yani işte olabilecek aşağı yukarı en büyük deprem de bu boyutlarda olur. Bu gittikçe de azalır bu büyüklükler. Artçı depremler daha da küçülür ve belli bir zaman sonra da insanlar bunu hissetmez.
Anladım.
Oradaki yaşayan insanlar açısından olaya bakınca böyle tedirgin olacak, Veya çok endişe edilecek bir durum yoktur. Yeter ki bulundukları yerler, oturdukları evler yani çok böyle çürük, sallantıda, yani deprem bir bahane olabilecek, teşkil edebilecek zayıflıkta olmasın.
Olmasın. Evet.
Eğer öyle bir durumları yoksa da bu işi yani rahatlıkla sakin olarak karşılamak gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Yine de Sayın Görür, acaba bazı depremler daha fazla hissedilir, bazıları daha az hissedilirden kaynaklanan da bir panik olabilir mi?
Yani o da olur çünkü burada yani depremin olma derinliği, odağı aşağı yukarı 5 kilometre civarında.
Yukarıdan.
Yani bu çok yüzeyde demektir.
Evet.
Tabii deprem çok yüzeyde, yeryüzüne yakın olunca sallama gücü daha fazlalaşıyor. İnsanlar da dolayısıyla daha fazla bunu hissediyor.
Daha fazla korkuyor. Evet.
Onun da etkisi var. Bunun da dışında zemin de önemli. Şimdi bu bölgenin zeminine bakıldığı takdirde, yani özellikle Konya'nın bulunduğu yer, işte Selçuklu'nun, o Sille'nin olduğu yerlere doğru biraz da zemin orada çok şey değil.
Evet.
Yani yüzeydeki olan zemin öyle çok tutturulmuş, kayalık nitelikli değil.
Evet.
Tabii o da bu işi biraz abartılı gösteriyor.
O da etkiliyor. Peki efendim. Sayın Görür.